Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler, Aralık 2022 yorumuna hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle yılı kapatıyoruz. Yılın son yorumu efendim. Klasik hatırlatmamla başlıyorum. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen yengeçseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet efendim, 22 Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda olacak. Ayın ilk 10 günü Merkür ve Venüs de Yay burcunda olacak. Demek ki 22'sine kadar 6. ev konuları ön plana çıkıyor. 6. ev deyince aklımıza ne geliyor? İş ortamımız, kariyer, sağlığımız, günlük rutinlerimiz, ev hayvanlarımız aklımıza geliyor. Demek ki 22'sine kadar bir kere çok yoğun çalışacağınız bir dönemdesiniz sevgili yükselen yengeçler. Öyle böyle değil. Çok yoğun bir dönem. Ama işin içinde Merkür ve Venüs olduğuna göre kariyerde müthiş destekler var. İş ortamındaki diyaloglarınız dikkat çekiyor. İş beceriniz dikkat çekiyor. Belki bazılarınız yeni iş başvurularında bulundu. Oralardan geri dönüşler olabilir. İş hayatından haberler gelebilir. Bunlar tabii ki son derece dikkat çekiyor. Ha Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız da vallahi günlük programınız yoğun. Bir sürü şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Benden demesi. Bir yoğunluk var hayatınızda. 6. ev sağlık konularıdır. Bazılarınızın sağlığı ile ilgili bir takım hassasiyetler olabilir. Sağlık konuları ön plana çıkabilir. Dikkat! 6. ev ev hayvanlarımız. Belki ev hayvanlarınızda bir takım gündemleriniz var. Ne bileyim aşısı var, şusu var, busu var. Ya da bir hayvan sahiplenmek istiyorsunuz. Tabii ki siz sevgili yükselen yengeçlere sokaktan ya da barınaktan sahiplenmek yakışır. Değil mi? Ne gerek var öyle hayvana para vermeye, hayvan ticaretini desteklemeye? O konuda size güveniyorum zaten. Gelelim dolunayımıza. Dolunay 8 Aralık'ta efendim. İkizler Burcu'nda, 12. evinizde ve Marsiyen bir dolunay. Marsiyen ne demek? Ay Mars kavuşum var demek. 8 Aralık'ta, 16 derecede, 12. evinizde. 12. evi biliyoruz artık. Sırtımızı döndüğümüz son evimiz. Kontrol dışı bir alan, sürprizli bir alan, tabii ki bizi zorlayan bir alan. O zaman buyurun sırayla gidelim. Bu dolunaydan sizler açısından çok ümitli değilim. Yani burada biraz sıkıntılı bir dolunay. Onu bir kere itiraf edeyim. Bütün yükselenler sırayla yaşıyor 12. ev dolunayını. Yılın son dolunayı sizi bir kere zorlayacak. Her şeyden önce zihinsel olarak zorlayacak. Dolunay zamanı bir mutsuzluk, Kafayı bir şeylere takma, zihinsel olarak çok zorlanacağınızı söyleyebilirim. Ayrıca sağlığınıza da dikkat edin. Bazılarınızın sağlığında bir sıkıntı olabilir dolunay zamanı. Tabii ki 12. ev kontrol dışı gelişmeleri anlatıyor. Beklenmedik haberler, sürpriz haberler gelebilir. Bu iş hayatınıza dair de olabilir. Bir iş kaybı olabilir. İşle ilgili beklediğiniz bir haber olumsuz çıkabilir. Yani kariyerle bağlantılı konularda bir sıkıntı, bir kontrol dışılık olabilir. Haberiniz olsun. Tabii ki 12. ev gizli düşmanları anlatıyor. Acaba birilerinin maskesi mi düşüyor? Bir laf söz dedikodu mu geliyor? Ya da sıkıntılı biriyle olan bir ilişkiniz var, bir durum var. O mu artık netleşiyor, ne olacağı? Hani burada bir sıkıntı var. Aslında bunu görüyoruz. Tabii ki Mars'ta kavuşumda olması zaten mücadele demek. O yüzden 12. ev konularına dikkat. Sağlığa dikkat. Zihin ve fiziksel sağlığımıza dikkat. İnsanlara dikkat, gizli düşmanlara dikkat, kontrol dışı gelişmelere, bazı iş kayıplarına, problemlere dikkat. Evet, gelelim 22 Aralık itibariyle Güneş Oğlak Burcu'na girecek. Karşıt evinize, 7. evinize 22 Aralık itibariyle Ocak sonuna kadar üstelik Güneş'e Merkür ve Venüs de eşlik ediyor. 7. ev nedir? İlişkiler. Venüs nedir? Uyum, aşk, muhabbet. Merkür nedir? İletişim. Güneş orada, odak orada. Demek ki 22'sinden sonra odağınız ikili ilişkilerde. Çapkınlık mı yapacaksınız? Bir ilişki mi kovalayacaksınız? Halihazırdaki ilişkinizi diyalogla, uyumla çözmeye mi çalışacaksınız? Buyurun size destek. Ya da belki bazılarınızın hayatına bir ilişki girecek. Evliyseniz eşinizden bir haber gelebilir. Evlilikte güzel bir gelişme olabilir. Ne bileyim, iş ortaklıklarınız varsa orada yeni kararlar alabilirsiniz. Bu anlamda güzel olabilir. Aslında güzel yani. Davalarınız varsa davalarla ilgili gelişmeler olabilir. Sürekli bir sosyalleşme, birilerinden akıl fikir alma. Bunlar son derece dikkat çekecek 22 Aralık'tan sonra. Evet, gelelim Mars Retrosu'na. Biliyorsunuz Mars Retrosu 29 Ekim'de başlamıştı. 13 Ocak'a kadar devam ediyor. İkizler'de yine 12. evinizde. Yani bu aralar biraz zorlanıyorsunuz yılı bitirirken ama 2023 fena olmayacak, onu söz veriyorum. Şimdi bakın, yılı bitirirken evet Mars 12. evinizde retroda. Az önce Dolunay'ın olduğu alanda aslında. Sağlık konularına dikkat, hem fiziksel hem ruhsal sağlığınıza dikkat. Tabii ki öfkenizi böyle içinize atıp atıp şişip patlamalar olabilir, buna dikkat. Dedikodular, laflar, sözler canınızı sıkabilir. Gizli düşmanlıklar canınızı sıkabilir. Kontrol dışı sürprizli gelişmeler olabilir. Biraz bu anlamda zor. Onu itiraf ediyorum. Evet, 2023 izlediniz mi?
Ben 2023'e sizler açısından çok önem veriyorum. Çünkü siz çok zorlu bir döngüyü bitireceksiniz 2023'te. Özellikle Mart itibariyle Satürn'ün geçişi aslında bahsettiğim. Bir göz atın bakalım. Orada 2023'ü size çok detaylı anlattım sevgili yükselen yengeçler. Bu yayının sonuna ekliyorum. Evet, 2022'de beraberdik. Sevginizi, şefkatinizi hissettim. Ne güzel, bir aile gibiyiz. Tam yengeç konsepti. Bayılıyorum efendim. 2023'te de öyle olalım mı? 2023'te de ailenizin, sizlerin bir parçası olabilir miyim? Müsaadeniz var mı? Geçiş var mı efendim? Evet efendim. Çok teşekkür ediyorum size 2022 için. Seneye görüşmek üzere.